Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Brawl Stars bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta en sevdiğim karakterle oynuyorum. Hemen savaşçılarıma geleyim. Tabii ki de en sevdiğim karakter, şöyle göstereyim, Colt. Zaten 16 rütbe yaptım. Diğerlerim bakıyorum hemen. Shelly 11 rütbe. Ondan sonra Bull 8 rütbe, Poco 3 rütbe, Nita 6 rütbe, Rosa 1 rütbe, Penny 5 rütbe, Jessie 1 rütbe ve Barley'de zaten rütbesi yokmuş herhalde, gözükmüyor. Evet, dediğim gibi en sevdiğim karakterle oynuyorum. Sizin de en sevdiğiniz karakter kimse yorumlar kısmına bekliyorum. İlk maçımız çift hesaplaşma olsun. Ondan sonra tek hesaplaşma modunda oynayacağız. Hemen şöyle oyunumuz yüklensin. Bu arada 20 like istiyorum ve 100 izlenmeyi de geçer diyorum. Sizin de en sevdiğiniz karakter Colt'sa. Şimdi hemen oyuncular bulundu. Ben daha birçok karakteri seviyorum da ama en çok sevdiğim ve 20 rütbe yapmak isterim karakter Colt tabii ki de. Ne bileyim, çok tatlı gözüküyor benim için. Gerçekten hasar da çok güzel. Colt'a karşı Colt. Dur. Canım bayağı bir azalttım. Şöyle. Ya yardım etsene. Şuna bak ya. Takım arkadaşım yardım etmedi. Öleceğiz kesin. Of, 5. olduk ya. Eksi 4 yedik senin yüzünden Rosa. Yani yapacak bir şey yok. İlk maçımız gerçekten çok kötü geçti. Hemen tek hesaplaşma diyorum. Oyna diyorum. Bu arada yeni karakter Jessie videomuz gerçekten 60 izlenmeyi geçmiş. Çok teşekkür ederim. Barley, seni bir şöyle bir alalım. Kaçma ama, kaçarsan ben seni öldüremem. Ve orada kimdi? Nita vardı aynen. Tam Nita'yı da aldık. Çok güzel oldu şu an. Şu kutuyu da kıralım hemen. Şöyle Jessie var. Jessie sen gel buraya. Of. Son anda ultimi kullanmasam var ya, ölüyordum. Ultimi kullanmak zorunda kaldım. Ve şurada Rosa var gördüğünüz gibi. Şöyle çalılara içine girmek istiyorum çalıların.
Neredesin? Tamam. Tamam, bana doğru gel. Şöyle ultimizi kullanalım. Öldü zaten ve hesaplaşmadayız şu an. Ya robot bana doğru gelme. Gel sen ne olacak? Zaten şurada 6300 canım var. Öldüreceksin direkt zaten. Ve El Primo. Allah'ım yardım et bana. Tam robotu öldürürsek gerçekten çok güzel olacak. 3 tane enerji veriyor. Tamam, şöyle aldık. 3 enerjimizi de aldık. 10 enerjimiz oldu ve El Primo neredesin? Tamam, onu da aldık ve birinci oluyoruz tek hesaplaşma modunda. Hemen 3. maçımızı ben savaş topu oynamak istiyorum. Oyna diyorum. Şu Colt karakterini var ya, gerçekten çok seviyorum. Yani rütbesi düşse de, kupam düşse de hiç kızmayacağım Colt karakterine. Çok sevdiğim bir karakter. O yüzden seviyorum. Yani diyecek bir şey bulamıyorum gerçekten Colt için. Hemen şöyle ortaya doğru gelelim. Böyle yavaştan hasarlarımızı veriyoruz. Tamam. Shelly aldı topu. Şurası bende. Şöyle bir açalım şuraları. Tamam, Colt'u da aldım. El Primo. Tamam, çok güzel. Hadi. Of, Colt sen orada olmasan rakip. Olsun, yine de golümüzü attık. Ama ben atacaktım ya. Orada rakip Colt olmasa golümüzü atıyorduk. Ultimi boşu boşuna kullandım ama El Primo'yu öldürdüm. Shelly gel. Shelly at. At madem Shelly ya. Bir atamadın sen de. El Primo helal olsun be. Gerçekten helal olsun. Ve şu an maçımızı kazandık. Yine hemen geliyoruz şöyle. Madem boss savaşını oynayalım. Oyunda iki defa falan oynayacağım. İlk birinci maçımı zaten sabah oynamıştım. Siz bilmiyorsunuz. Hemen şöyle robotumuz gelsin. Şu an %94 oldum. Nita Colt Colt takımımız. Gerçekten çok kötü.
Şöyle hemen ultimizi doldurduk. Şöyle. Ya boş boşuna ateş ettim şu an. Ultimi kullandım. Ama biz yine de bu maçı kazanırız diye düşünüyorum. Tamam. Diğer robotlar da gelmeye başladı zaten. Allah'ım, ultim boş boşuna kullanıp duruyorum şu an. Nita tamam, ayısını attım. Ben öldüm şu an. Hadi size güveniyorum takım. Alırız o robotu, dev robotu. Öldürürüz kesin %100. İnanıyorum takıma. Colt tek sen kaldın takımda. Eğer ölürsen direkt oyun bitiyor. Bak bizim takım arkadaşımız Colt'tan ultisini boş boşuna kullandı şu an. Allah'ım, robota bak. Beni sinir edip durdu var ya. Al bu sefer ultimi boşu boşuna kullanmadım. Şu an %47, 46 oldu. 45. Biz de biraz hasar verelim. Nereye gidiyorsun robot? Gel buraya. Ultiyi doldururuz hadi. Allah'ım nereden çıkıyorsunuz? Ultimi kullanmak zorunda kaldım yoksa ölüyordum. Öleceğim. Tamam, ölmedim. Helal olsun Colt, teşekkür ederim. Hayatımı kurtardın orada ultisini kullanarak. Allah'ım, takımdaki herkes yok edildi. Allah'ım gidin peşimden. Tamam, şunu aldım. Şu robotu da alırsam güzel olacak. Tamam, şu an gerçekten çok güzel oldu. Şöyle ultimi basıyorum. Ve öldüm. Son 9 canı 8. Hadi yeneriz. 5 4. Hadi 3 yapın, 3. Hadi. Abi 2 yapamadınız. Tam 2 yaptı Nita. Tamam, %100 aldık. 1 oldu ve maç bitiyor. Hadi be, Nita öldü.
Ve maç bitti. Robotu ben öldürüyorum ve kazanıyoruz. Şöyle devam diyelim ve 100 tane jetonumuzu da aldık. Güzel oldu gerçekten. Hemen şöyle sizin için ödülümü açayım. Savaş kutusuymuş zaten. Bir şey çıkmaz. Aynen. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta en sevdiğim karakteri oynadım. Gerçekten çok güzeldi oyunumuz ve maçımız. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.